Buraya gelmeden önce ne düşünüyordun, neler geçirdin?
Valla buraya gelmeden önce sıkılır mıyım? Allah'ım diyordum, bir hafta ne yapacağız orada, ne edeceğiz? Şimdi uzatmayı bile düşünüyoruz. Çok güzel geçti. Her şey çok güzeldi. Ee, Karadeniz gerçekten güzel, yemyeşil. İnsana huzur veriyor. Arkadaşlarımız çok güzeldi. Zaten arkadaşların güzel olur. Hani derler ya, yol arkadaşların güzelse her şey güzel olur. Gittiğin her yer güzel olur. O yüzden her şey çok güzeldi, harikaydı. Ee, yani gezmediğimiz herhalde yayla kalmadı. Her yerden aynı dağ görünüyordu ama karlı dağlar olsun. Çok güzel gezdik.
Peki e, kaldığın bungalov veya e, konakladığın yerlerden en favorin hangisi?
Valla aslında hepsi favorimdi. Doğruyu söylemek gerekirse. Hepsi çok güzeldi. Hepsi çok iyiydi. Hani
Ama bir tanesini seçmek durumunda kalsan?
bir tanesini mi seçeceğim? O zaman burayı seçeyim. Ee, o biraz dağ evleri. Niye biliyor musun? Aslında hepsi dediğim gibi çok güzel, çok iyiydi. Gerçi Cancık da aynı şekildeydi. Cancık dağ evleri. Ee, ortam, hani dışarıdaki ortam aile gibiydi. Rahatlıkla oturup şey yapabiliyor. Yoksa diğer kaldığımız bungalovlar da muhteşemdi. Ayırt edemem. Şimdi doğruyu söylemek gerekirse ayırt edemem. Mesela e, Liza diye bir yerde kaldık. Müthiş güzel bir manzarası vardı mesela. Manzarasına hayran olmamak elde değildi. Anka diye bir yer vardı. Gün batımını orada gördüm. Bayıldım. E, off panoramada manzara yine, aslında her yerin manzarası güzel. A T V sürdük. Mesela orada inanılmaz eğlendik. Cancık evlerindeki Asuman Hanım bizi dağlara çıkardı. Müthiş güzeldi. Yani hangisi birine kötü diyemem ki. Hepsi çok güzeldi.
Kızlarla geçirdiğin vakitte e, en güzel üç anın bir hafta boyunca.
En güzel üç hanım. E, en güzel üç hanım birincisi Serender miydi? Oradaki çektiğimiz <laughs> videoydu. Müthiş bir eğlendim o videoda. Sonra Huser'e çıkarken çok eğlendim. Huser Yaylası'na. Üçüncüsü de A T V'ye bindiğimizde çok eğlenmiştim.
Bir daha yola çıkacak olsan sadece iki arkadaşından birini tercih edecek olsan Tuğba mı Gözde mi?
Şimdi yani neden öyle bir soru soruyorsun? Tercih yapılmaz. Arkadaşlarım yok, mecbur kalmam.
Ama mecbur kaldın. İkisinden birini.
O zaman ben de gitmem. Niye mecbur kalayım? Anca beraber kanca beraber. Ha, hastalık olur, bir şey olur. Allah korusun, o ayrıdır. Ama normal gidilecekse ikisini de tercih ederim. Seni de tercih ederim. Hepinizi tercih ediyorum.
Karadeniz'de gezdiğin süre içerisinde en sevdiğin üç yer. Gittiğimiz.
Gittiğimiz yerler arasında mı? Valla en çok sevdiğim yer, bir dağa çıktık ya, zirve. Ben isimlerini biliyorsun, hepsini birbirine benzettiğim için karışıyor, karıştırıyorum. Çiçekli Yaylası zaten müthiş müthiş çok güzeldi bak. Elevit Yaylası çok güzeldi. Bir de işte bir zirveye çıktık. Unutuyorum adını. Dağın zirvesine çıktık ya. Hani ateş yakmayın dedi kadının biri, bizi manyak zannetti. Sanki ateş yakacakmışız gibi kahve içiyoruz diye. Karadeniz'in her yeri güzel ki. Yani her yeri. Daha gezemediğimiz yerler var aslında, biliyor musun? Bir, bir üç beş gün daha kalmak gerekli aslında. Pokut Yaylası'nı çok seviyorum. Müthiş güzeldi. <laughs> Ama Pokut Yaylası çok güzeldi mesela. Oranın e, sisten manzarasını göremediğim için üzüldüm. O yaylayı çok seviyorum. Daha önce gittim.
Geçirdiğin zaman içerisinde sence bir haftalık Karadeniz turunun sana en dez- dezavantajı ne oldu?
Dezavantajı ne oldu biliyor musun? Aslında hepsi güzel. Yani onlar da güzel. Mesela görmek istediğimiz yerlerde çok sis vardı bazen. Göremedik, üzüldük sisten. Sonra yağmur yağdı. Saçlarım hep bozulduğu için bana saçını yaptırın dediler. Ondan sonra dezavantaj. Mesela bir bakıyorsun bir an sıcak, bir bakıyorsun üşüyorsun. Bir de yolları kötü yaylaların. Onu da belediyeye söyleyelim de yaptırsınlar bari bir daha geleceğimiz zamana kadar. Ee, en sevdiğim yönü neydi biliyor musun? Her yer çiçekten. Biliyorsunuz ki ben çiçek seven bir insanım. Kendi kendime de çiçek alan bir insanım. O çiçekleri gördükçe aklımı kaybettiğimi hepiniz gördünüz. Çıldırdığım anları toplayacağım, ay fotoğraf çekeceğim diye. Gerçekten bu kadar rengarenk, moru, pembesi, yeşili, mavisi, turuncusu. Yani görmediğimiz renkte çiçek, görmediğimiz renkte çeşit kalmadı. Müthiş güzel. Eğer çiçek seve- seven insanlar varsa demek ki böyle Haziran sonu, Temmuz gibi, çünkü buralarda daha yeni bahar gibi bu mevsimlerde gelmesi gerekiyor. O çiçekler beni benden aldı. En sevdiğim. Bir de fotoğraf çektirmeyi çok seven ve çekmeyi seven bir insan olarak manzara, kendim, her yer çok güzeldi. Fotoğraf sevenleri davet ediyoruz Karadeniz'e. Doğayı sevenleri, çiçeği sevenleri. Ben kendi zevkime göre söylüyorum. Yaylayı sevenleri, inekleri, sisleri, her şeyi sevenleri, böcekleri yaylalara davet ediyoruz. Çıkıp çıkıp gelsinler. Çok güzeldi.
Son soru. Gezdiğin süre içerisinde en çok e, hangi yemeği beğendin?
Yemek. <laughs> Şimdi yemek olarak e, Karadeniz'de mıhlama meşhur biliyorsun. Çok güzel. Ama açık konuşmak gerekirse en en güzelini Huser'deki bir teyze vardı ya. E, Branda Kafe. Heh. Bak bunu bütün samimiyetimle söylüyorum. En güzelini o teyzem yapmıştı.
O çok güzeldi. Bir yerde bir sütlaç yedik. Bilmiyorum, ilk geldiğimiz gün o sütlaç çok güzeldi. Evet, güzel yerler, güzel yemekler var. Fakat çok tereyağdan dolayı bana ağır geldi. Ee, mesela mercimek çorbası içtik hep. Çünkü ben pek yemek yiyemediğim için herhalde çok uzun bir süre mercimek çorbası içmeyi düşünmüyorum. Yani çok güzeldi. Her şey çok güzeldi. Hepinize çok çok ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Seni izlediler ve sana gelen yorumlar var. Okudun genelinde. Bunlara verecek cevabın var mı?
Okudum. Ya saçlarım çok güzel <laughs> bir kere. Çünkü ben saçlarımı çok boyatamam rahatsızlığımdan dolayı. Yani öyle bir kere falan senede yaptırabilirim. Yağmurdan bozuluyor. Öyle saçı çok takmasınlar. Niye saça takıyorlar? Karakter olarak da arkadaşlar öyle kendini beğenmiş bir insan değilim. Bunlar rol. Rol yapıyoruz biz. Gözde'ye e, film çekiyoruz. Neden böyle şeyler söylüyorsunuz? Ama çok güzel yorumlar da var aslında. Beni bilenler biliyor zaten. Aslında ben hepsini çok seviyorum. Bunlar normal şeyler olabilir. Herkes herkesi eleştirebilir. Ön yargı kötü bir şey. Ön yargılı olmak. O yüzden bir şey diyemeyeceğim. Ama hepsini seviyorum ben. Ben de pozitif, enerji dolu bir kadınım. O yüzden herkesi öpüyorum.
Evet, şimdi değerlendirmedeyiz Karadeniz'imizi. Yedi gün geçirdik. Acısıyla tatlısıyla. Gerçi acı bir şey olmadı. Benim yaşadığım tek sıkıntı Yeşim'in doğada kendini kaybetmesi oldu. Çünkü iletişim kuramıyorduk. İlk gün Trabzon Of'taydık. Orada biliyorsunuz o panorama var. Orada kaldık. Doğası, manzarası güzeldi. İlk günün heyecanı zaten bizi bizden almıştı. Böyle ne salağa bağladık, ne yapacağımızı bilemedik. Çocuk çocuklaştık falan.
Kaldığın bungalovlar arasında en favorin hangisi?
Şimdi bak şöyle söyleyeyim. Hepsi ayrı bir güzeldi. Hepsi, hiçbirinde sıkıntı yaşamadık. Her şeyi tamdı, eksisizdi, eksik yoktu. Şöyle bir durum var bak. Aile olarak sadece balayı ve eş olarak, sevgili olarak gidilebilecek yerler Of Panorama, Liza, Anka. Bunların üçü her şekilde donanımlı, lüks, güzel ama burada sevgilinle gidebilirsin, eşinle gidebilirsin. Ondan sonra balayı yapıyorsan buralar daha önce tercih edilebilir. Diğer kaldığım yerlere gelirse Cancik, Kahkaha, Yani orada arkadaş çevrenle gidersin, aşırı derecede eğlenirsin. Artı dışarı çıkıp dere kenarında oturabilirsin, vakit geçirebilirsin. Bir kafe tarzı var. Ayrı restorantı var. Orada oturup yemek yiyebilirsin. Ayrıca kendi içeride sobalı yerleri var. Orada oturup yemek yiyebilirsin. Bizi görmüşlerdir zaten, maçta izledik. Derenin kenarında salıncağa da bindik Yeşim'le. Her şeyi yaptık. Ortamı güzeldi. Bir de oranın Asuman Hanım var. Bizi aldı yaylanın tepesine çıkardı. Sallana sallana sallana. Ya ortamı güzel onların, aile yeri olduğu için. Ama mesela diğer yerlerin bazılarında restoranları falan yok. Sadece Ankara'da bungalovda kalıyorsun. Nayzon'da bungalovda kalıyorsun ama çok lüks. Aşırı romantik bir ortam. Ama restoranları yok. Olsun. Favorimi ben söylüyorum, Cancık. Çünkü beni biliyorsun sen, ben rahat ortamları seviyorum. Şöyle e, anırarak güleceğim bir yer olmalı. Anırarak eğlendim. Burası da zaten şu an, burası Obilas. Burası da on numara bir mekan. Gece oturduk, ateş yaktık, gitar çaldık, oynadık. Burada da en çok eğlendim. Yani Cancik'le yarışır bu aslında ama ben Cancik'i seçtim şu an. Neden? Neden? Burada fazla kalmıyoruz. <laughs> Bir gece geçiriyoruz. Ama bir daha tekrar geldiğimde, bir daha geldiğimde değerlendirirsek ben Cancı'ya gelirim. İki, buraya gelirim. Diğer yerlere de kafa dinlemeye giderim. Ama sizlerle o iki yere giderim.
Bir daha geziye çıkacağın zaman iki arkadaşından birini seçmek zorunda kalsan Tuğba mı Yeşim mi?
İkisini de seçmem. Kimi seçerim biliyor musun? Hocayı seçerim. Sessiz sedasız kadın arabayı sürüyor, oraya götürüyor. Yeşim çiçek toplayacak oluyor, duruyor. Ama ona durmaması gerekiyordu da duruyor neyse. Kim ne istese duruyor. Bir tek ben bir şey istemedim. Hani ben hocayla gelirim, ne Tuğba'yla gelirim, ne Yeşim'le gelirim. Tuğba kendi, Tuğba kendine cool cool hareketler yapıp böyle kendine gezmeye çalışıyor öyle hareketle. Yeşim zaten deliye bağladı. Ormandaki şeyler gibi kendini yerden yere atıyor. Ne çiçek koydu, ne kantaron koydu, ne çay bilmem ne çay. En son Yeşim çay topluyordu. Sen bunu nerede yaptıracaksın dedim. Fır-, şeye, mikroya atsam olmaz mı dedi, fırına atsam dedi. Saçmalama dedik yani, olsa çay da topluyor milletin hasatını.
En sevdiğin e, yerler nere oldu gezdiğin süre içerisinde?
Gezerek mi?
Sahada.
Benim bir Huser'i çok sevdim. Tepede. Orada Orenda kafe var. Oradakiler çok sıcakkanlı, teyzeyi gördüm. Beraber muhlama yaptık. Sütlaç falan yedik. Or- orayı sevdim. Bir de ben Pokut'u seviyorum. Pokut güzel. Ee, bir de bak gittiğimiz yer neresiydi arkadaşlar? Pokut muydu o Yeşim inekleri kovaladı? Sal Yaylası var ya. Orada eğlendim. Oranın o önü çimenlik yeri, orası güzeldi. Hepsi güzeldi aslında. Niye yarış yaptırdık ki? Aslında yani üç yer seçmek saçma. Çünkü yani her şey, her yer güzel. Eğlendik.
Gezdiğin süre içerisinde en sevdiğin yemek nerede ve hangisi?
Şimdi. Tek bir yerde yok ama. En sevdiğim Cancik'te kafamıza göre işte türlü yapıldı. Ondan sonra lahana çorbası, bir de hamsili ekmek. Ben lahana çorbasını içemedim. Alışık olmadığım bir tat. Hamsili ekmek çok güzeldi. Ondan sonra türlü güzeldi. Bir de pilavı güzel yapmışlardı, tereyağlı. Salatalar, salatayı da güzel yapmışlardı. Diyorlar ya salata güzel olmaz diye. Güzeldi. Bir de e, ikinci olarak sevdiğim, yemek olarak sevdiğim yer. Restoranlara gittik mesela, ayrıca kendimizin gittiği. Hiçbirini beğenmedim. O kuru fasulye meşhur dediniz. Aşırı derecede ben kötü oldum o gece. Hiç beğenmedim. Bir de o biraz var ya, oraya gittik. Ay, hayatımda yediğim en değişik mercimek çorbasını içtim. Geldiğimden beri mercimek çorbası içiyorum. Ama ilk defa farkındaysa, Yeşim de farkındaysa full bitirdim çorbayı. Çok beğendim, çok güzeldi, farklıydı. Hatta hiçbirimiz mercimek çorbası mı diye bilemedik onu. Farklı çorba. Biri tarhana <laughs> diyor mercimeğe. Biri bilmem ne mısır diyor. O güzeldi. Bir de onlar şeyi yapmış. Fasulye turşusu. O güzeldi. Bir de ilk defa balık yedim orada. Balığı ilk defa burada yedim. Açlıktan mı güzel geldi yoksa gerçekten mi güzel bilmiyorum ama güzeldi. Güzeldi yani buranın yemekleriyle Canciğin. O biraz da Cancık.
Bölüm boyunca seni izlediler. Yorumlara verecek cevabın var mı?
Yorumlara verecek cevabım şudur. Çok yerinde doğru yorumlar yapıldı. Gerek Yeşim'i linçlemeleri. Ee, doğru söylediler. Çiçeklerden şey yapamadık. Bu arada ben e, küfür etmiyorum. Küfürsüz çekiyorum videolarımı. Arkadaşım birisi sana küfür yakışmıyor. Şimdi bu seni ilgilendirmez, bu bir. Sen de hayatında kesinlikle küfür ediyorsundur. Her insan sinirlenince küfür ediyordur. Bu yüzden yorum yapmak e, bu konuda sana düşmemiş. Çünkü açık açık orada küfür söylemiyorum. Beni yalnız bırakmadığınız için de hepinize çok teşekkür ediyorum. Yorum, beğeni, like İstiyorum. Bu formatı yeni bulduk. Yeni yola çıktık bu formatla, sponsorluk eşliğinde yürüyoruz. İkinci planımız Ege diye düşünüyoruz. Buradan bize sponsor olacak yer ve mekanlara şimdiden söyleyeyim, bekliyorum. Yani sponsorluk oldukça biz şehir şehir gezip kalıp gezmeyi düşünüyoruz. Bu formatı da çekmeyi düşünüyoruz. Bu gezi boyunca bu formata sponsor olan tüm kalacak gezecek sponsorlarımıza çok teşekkür ediyorum. Bütün sponsor olanlara gerçekten ayrıca teşekkür ediyorum. Çünkü çok rahat ettik kalırken.
Gezi boyunca peki en e, eğlendiğin üç an?
Benim en eğlendiğim üç an komik anlar. Bir Yeşim'in düşmesi fotoğraf çekilirken. Bir de dün e, gelirken yolda durup e, dere kenarında çişini yaptı. Bağırdı birden, idrar torbam diye bağırdı. Ne oluyor dedik, durdurun arabayı dedi, gitti. Sonra işedi ve bize dedi ki dönün bakın arkadan turist geliyor mu? O bir de Serender, bir de A T V'ye binişimiz.
Karadenizlisin, yedi gün boyunca da memleketindeydin. Genel anlamda söyleyeceğim bir şeyler var mı?
Memleketim zaten görülmesi, gezilmesi gereken bir yer. Ee, ayrıca sizlerle gezmek daha da keyifliydi. Yani gelin lan.
E, program boyunca Yeşim ve Gözde ile beraber gezdin.
Hı hı.
Yaşadığın en güzel anların hangisiydi?
Ya ilki A T V'ydi. Yani ilk Off Panorama'da kaldık. Oradaki A T V'de ben büyük bir sakatlık yaşadım. Gösteremem de kimse kusura bakmasın. E, kaba etim morardı. <laughs> Ondan sonra. E, ikinci olarak da eğlendiğim... E, ha dün akşam ateş böceği gördüm. Çocukluğumu yaşadım. Muhteşemdi yani. En güzel anım. Şu yedi gün boyunca buydu. Üçüncü olarak da eğlendiğim <laughs> kameramanın kızını bulduk. Tabii kayıp olan kızını bulduk. Evet, ciddiyim. Herhalde bir yerde bir şey yapmış. <laughs> Aynen.
En mutsuz olduğun an var mı?
Yok ya.
Gezdiğin yerlerden en beğendiğin üç yer.
Ee, Huser. Zaten en sevdiğim yer orasıydı. Ondan sonra Verçen'i çok beğendim. Bayağı güzelmiş. Yani o çiçekli köy, köy yok, çiçekli yaylası falan da çok güzel. Bu arada Ayşe abla selam. Ee, hani orası da bayağı iyiydi. Görmediğim bir yerde çünkü. Ben severim zirveleri ve çok güzeldi. Manzarası çok iyiydi.
Bir hafta boyunca yediğin yemeklerden en favori üçün.
Ben zaten severim hepsini. Yani yemek ayırt etmem ama en iyisi herhalde dün yediğim balıktı.
Ondan sonra o biraz da yediğim balıktı. Ee, tabii ki de Orendo'da yediğim muhlama. Bir de sütlaç. Efsaneydi. Sütlaçı her yerde yedim. Hepsi de çok güzeldi.
Kaldığın yerlerden en favorin hangisi?
Ay. Şey ya. Bir kadın eli değmiş bir yer daha farklı oluyor. O yüzden Liza diyorum ben. Tam bir kadın elinin değdiği bir yerde. Çok güzeldi.
Videolar izleyenlerden yorumlar aldın. Yorumlara verecek cevabın var mı?
Yani ben zaten aslında e, kamera önü, yani birçok şeyde teke tek vardık ama Yeşim abla, Gözde ve ben üçümüzün yeni bir formatı bu. Ee, yorumlar olabilir. Kötü de olsa, iyi de olsa biz alışkınız. İstediğinizi söyleyebilirsiniz. Ee, artık göz aşinalığınız olacak bana. Yani Ege'de de beraberiz. Yani söyleyin, seviyoruz, okuyoruz severek. Bol bol da yorum yazın yani. İyi kötü hiç önemli değil. Öyle.
Tatil boyunca yine arkadaşlarından birini seçmek durumunda kalacaksın. Gözde mi yoksa Yeşim mi?
Bu nasıl bir soru kameraman? Tabii ki de sen. Aa, bu nasıl bir soru? Hah. Kapat kapat, gerek yok daha fazlasına.
Sevgili kameramanım, bugün artık kamera önündesin, kamerada ben varım. Karadeniz gezisini nasıl buldun? Mutsuz olduğun bir an var mıydı?
Mutsuz olduğum bir an vardı. Yıllardır Karadeniz'e gelip Bulut Denizi görmek istiyordum. Tamam, birkaç defa gördüm ama Huser Yaylası'na iki kez o yoldan çıkıp da Bulut Denizi'ni görmemek beni çok üzdü.
En eğlendiğin anlar hangisi oldu?
En eğlendiğim anlar. Hmm. Verçenik Vadisi'ne ilk defa gittiğim için Verçenik Vadisi'ni görmek. Orada Unutma Beni çiçeklerinin hem irisini hem de e, farklı tonlarını görmek çok güzeldi birincisi. İkincisi o biraz daha evlerinde geldiğimizde buradaki ablanın düşmesi. O anı asla unutmayacağım. Bu bungalovu asla unutmayacağım. Üçüncüsü e, Yeşim'in yol üstünde yaptığı çiş. Çok eğlendim.
Yani
Çünkü dikiz aynasından görüyordum yaptığını. <laughs> Onun dışında genel anlamda hep eğlendim ya. Şanslıydım.
en sevdiğin manzara, yer.
En sevdiğim manzara birincisi Verçenik Vadisi'nin manzarası. İkincisi dünkü gittiğimiz e, Hüser yolundaki gördüğüm manzara. Üçüncüsü de e, teleferiğe bindiğimizde vadinin ayağımızın altında kaldığı anlar.
Peki o kadar e, bungalovlara gittik. Sen nereleri önerirsin? Hangi bungalovu? Favorin hangisi?
Zor bir soruymuş değil mi oraya geçince?
Şimdi kaldığımız yerlerden hepsi çok güzel. Ben tek başıma e, gelecek olsam kalacağım yerlerden en favorisi her zaman gibi Cancık Pansiyon. Bak hepsi çok güzel. Mesela burada Oblaz da çok güzel. Ama Cancı'yı hiçbir şeye değişmem. Çünkü her bütçeye uygun Gözde. Her zaman paramız olmuyor. Bazen borca bile kalıyorum Gözde. Sonra diyorum, o yüzden orası.
Peki yemek olarak
Ben yemekleri çok seviyorum zaten Karadeniz'de. Aslında genel anlamda yemediğim hiçbir şey yok. Her şeyi yerim ama lahana çorbası benim en sevdiğim yemeklerden biriydi. Hamsi ekmeği ikinci kez yedim. Yine Cancık'ta yemiştim. Yine burada yedim. Hamsi ekmeği çok güzeldi. Bir de değişik olarak lan bu kadar lezzetli miymiş dediğim birçok yerde sütlaç yedik. Mesela hiçbiri birbirinden farklı değildi. Çünkü ben hastaydım biliyorsunuz. Tadı almıyordum. Sadece hamsili ekmek ve şey güzeldi işte. Lahana çorbası. Yani mesela kuru fasulye daha önce de yedim orada. Çok lezzetliydi. Şimdi tadı değişmiş. Ticari olduğu için güzel değildi.
tekrar böyle bir gezi yapsak beraber kimi seçersin? Birini seçmek zorundasın.
Yani yıllardır değişmedi ki bu. Tabii ki önceliğim sensin.
Tabii ki kanka, biz biz bizim başka kimsemiz yok.
Ama sen beni seçmedin, bunu unutma.
Ben kimi seçtim? Ben ben ne olarak söyledim biliyor musun?
İzleyenler görecek.
Sen zaten yanımdasın telefonunla, kamerayla. O yüzden öyle yaptım. Genel olarak ne demek istersin?
Genel olarak şunu söylemek isterim. Sizinle gezmek çok keyifliydi. Herkes gülmeme takmış durumda yine. Genel anlamda. Yani sizin o anlarınızı çekerken gülmemek bir başarı bence. Ben onu başaramıyorum. Çok komiksiniz. Hepiniz ayrı komiksiniz. Sizinle bir hafta boyunca Karadeniz'de hem çekim yaparken hem de özel anlarınızda olmak çok güzeldi. Ee, aynı zamanda o çekimleri tekrardan montajlarken de çok eğleniyorum. Ee, güzeldi. Yine yani program devam ettikçe bu anlarda olacağımı bilmek de güzel. Ege tatil için şimdiden sponsor vesaire yazarsa heyecanlanıyorum.
İnşallah bulursak sponsor.
Ayrıca buradan da sana sponsor olan herkese çok teşekkür ediyorum. Sayelerinde sizinle çok güzel bir hafta geçirdim.